Evet arkadaşlar, Gebze'deyim. Gebze merkezde biliyorsunuz, ben burada yaşıyorum. Savaş Hocam'dan ders alıyorum. Ee, karma dövüş sanatlarıyla ve e, Kaan Kazgan'la maç yapmak için. Değerli antrenörüm Savaş Hocam. Hocam biz sizinle en son on üç on dört yaşında beraber spora başlamıştık.
Evet.
Hemen hemen e, Savaş Hocam'la bir dört beş sene falan çalıştık.
Evet.
Ondan sonra Çanakkale Beden Eğitim okudum. Hocam maç hakkında ne düşünüyorsunuz? Ne olur? Sonuç ne olur? Durum ne olur?
Evet. E, haftaya pazar günü yapacağımız maçta e, ilk roundda maç bitecek.
İnşallah arkadaşlar.
Evet. Ondan sonra sıra sıra Kaan'da.
Serhat abi sen ne diyorsun?
Parçalayacağız. <laughs> İlk roundda bitecek.
Yani e, rakibim, rakibim hiçbir zaman küçümsemiyorum arkadaşlar. Sonuçta herkes e, herkesin ne olduğu dövüşte ringde belli olur. Belki benden çok iyidir, belki çok başarılıdır. Ama benim gördüğüm kadarıyla yani çok iyi bir rakip değil. Bakalım ne olacak hocam.
Başarılar diyorum.
Aynen.
Çalışmalarımıza tam gaz devam ediyoruz.
Arkadaşlar Gebze'deyiz. Gelmek isteyen, özel ders almak isteyen varsa Savaş Hocam'dan alabilir. Savaş Çakıcı.
Kapalı spor salonu.
Gebze Kapalı Spor Salonu'nda kendi yeri. Herkese iyi günler dilerim.